Zeynepciğim, siz niye her şeyi biliyorsunuz?
Teşekkür ederim. Bilmem, bilmek zorunda hissediyorum.
Hayır, niye bildiniz mesela? Dur onu arıyorum şimdi.
Ay neleri bilmiş, ben de onu çok merak ediyorum şimdi.
Toplum bana bunu yüklüyor, ne yapayım?
Hayır, şimdi bir toplum size her şeyi bilmeyi mi yüklüyor? Hayır.
Evet, bilmemi istiyor.
Belki bilmenizi istiyor.
Pandemi girecek miyiz? Pandemi bitecek mi? Ne olacak? İşte o kazanacak mı?
Peki bu Trump'la ilgili bunu nasıl yaptınız ya? Bunu Amerikalılar yapamadı yani bizzat Amerikalı oldukları halde.
Çalıştım doğum haritalarını. Ben ilk Trump'ın ilk seçileceğinde de yorum yapmıştım.
İşte söylediniz.
İlkini söyledim. Sonra işte ikincisinde Joe Biden gelecek dediğimde hatta yine bu kanallarda dediler ki bizim ülkemizi Joe Biden sevmiyor. Dedim ki ya bu alacak ama işte yapacak bir şey yok. 4 yıl biz bununla muhatapız demiştim.
Ya bu sizin tabii ki kendinize göre belli bir bilimselliği içerisinde buradaki yaklaşımınızı bu işten anlamayanlar dönüp eleştiriyorlar mı?
Çok eleştiriyor ama benim...
Nasıl böyle bir şey söylersin? Ya kadın yıldızlardan bahsediyor yani burada
Evet, çok.
Tabii fal gibi geliyor onlara.
şimdi. Özür dilerim, yıldız değil gezegen.
Gezegenden bahsediyorum. Çok affedersin. Gezegen.
Affedersiniz, benim hatam oldu.
Şimdi yıldızlar sabit yerinde duruyor. Hiç kimseye bir şey yaptığı yok. Bizim de zaten astrolojiyle ilgili karıştırdığımız bir şey var. Biz gezegen hareketlerini takip edip milyarlarca ışık uzaklığındaki gezegenin insana etkisini değil, kolektife etkisini anlatıyorum. Size de böyle
Anladınız mı söylediğimi?
Anladım, ben anladım.
Ben
Söyler misin?
Bir dakika, gezegenlerin kolektife etkisini, yani tüm dünyayı nasıl etkilediğini anlatıyor.
dünya etkisini.
Tek tek bireysel açıklamayı değil, hepimiz için dünya nereye dönüyor ve nereye evriliyor anlatıyormuş hanımefendi.
Bu bizim Türker Kılıç Hoca'nın bahsettiği bağlantısallık, sisteme ait olmak, sistemin bir parçası olmak.
Aynen öyle. Çünkü bizim astrolojide burada da çok misafir ettiniz. Beni de zaten orada aykırı kılan o. Ben de senin gibi aykırıyım. Evet, ondan sonra ben yılların gezegen konumlarının, gezegen geçişlerinin insanlarda etkisi olduğunu yıllarca savundum.
Elektronlarla alakalı bir şey değil mi?
Hem o, çünkü ben milyarlarca ışık uzaklığındaki gezegenin sizin yükseleninizi niye yükseltsin?
Çünkü içimizde de var onların hepsi.
Ama yılınızla ilişkili.
Bir dakika, bir dakika. Sen neden bahsediyorsun bu?
Kuantum fiziğinden bahsediyor aslında.
Ne? Kuantumdan bahsediyor.
Kuantum fiziğinden bahsediyor.
Yani şimdi şöyle, biz yaşadığımız mavi gezegenin bir basınçla ilişkisi olduğunu kabul reddedebilir miyiz?
Hı.
Edemeyiz.
Hayır.
Şimdi 2012'de Mayalar dedi ki kıyamet kopacak. Bunu biz sizinle bir kere daha yayında geldim konuştum.
Evet.
Siz beni manipülatiflikle suçlamıştınız. Evet, manipülatifimdir biraz, kabul ediyorum.
Ben de yaptım yani o hatayı.
Evet.
Yani ben de başkaları gibi böyle şeyler anlatan bir kadın ne hakla falan mı dedim.
Tabii tabii. Evet evet. Ama ben 2012-13'te de geldim. Benim şimdi bugün doğum günü olan oğlumu doğurduğumda 40 gün sonra ben size geldiğimde yine aynı şeyi savundum. Ben ısrarlıyım yani 15 yıldır buraya gelip ben ısrarla yükselene takılmayın. Yükselene takılmayın. Bazı yıllar çok zordur dediğim çok oldu ve o yılları da kolektif, yani bizi değil sadece tüm dünyayı sıkıştıracak dediğim çok oldu.
Size de bir kırmızı kitap okutmuştum hatırlarsınız. Çok sağ o sesiniz benim için çok...
Evet. Onu anlatıyorsunuz ama ben de bende demans başlangıcı mı var diye bütün hepsini dinleyip o kimdi ben miydim diye.
Evet, <laughs> hayır asla. Siz 64'lüsünüz. Siz de bu mümkün değil, olamaz.
Evet. Çok tatlısınız. Ay böyle de insan işte bu kızın da hüneri o.
Burada tavladığımı düşünüyor.
Sen böyle ona gayet böyle sert ay şimdi 64 olmanız dolayısıyla bilmem ne deyince sen orada
Peki şey oluyor mu mesela?
Ama şimdi mesela bu sene 64'leri de ısırdık mesela.
yayılıyorsun bir anda.
Bakın gördünüz mü nasıl ısırdı? 64'lü Kamala Harris kaybetti. Yani o kadar büyük de riskleri almaya gerek yok 64'lü olup.
Ha. Ha, negatif şeyler de var yani.
Tabii ki çünkü o şimdi biz
Kamala 64'lü olduğu için kaybetmedi.
64'lü olduğu için kaybetti.
Hayır canım.
64'lü olduğu için kaybetti. Ben iki
Yani bu sene 64'lerin kaybetme yılı
Ama kızın kadın
vallahi Okan Bey
mı?
Seneye mesela olsaydı Kamala kazanacak mıydı mesela?
Bir hayır anlamadım. Seneyle mi ilgisi var?
şu
ya bu sene 60
Ablacığım açık açık söyle, bu sene biz hepimiz Kamala gibi
tamam.
Oyun çıkacak.
kaybedeceksek mi öğrenelim?
Risk almayın işte, size laf atıyorum orada.
Ha bu sene risk almayacağız.
yok,
Evet almayın. Siz
Var mı
evde kalman lazım.
almayın.
Okan Bey riskiniz bu sene?
71'li alabilir.
Evde kapanacaksın,
Var mı riskiniz?
Hayır, bilemem.
kalacaksın evde.
Almıyorsunuz risk. Ortalığı nasıl
Başka
Ay
karıştırdım? Atla
konuk
herkesin riski.
84 olarak.
aldım.
Okan 64'lüler bu sene evde kapanıyor, kalıyor.
Yani sizinle
Bitki çayı.
Hayır onu demedim.
Hayır bir dakika, hayır.
Dışarı çıkmıyorsun, risk almıyorsun.
Şey
Tiyatro oyunu başlıyor ama çok yeni.
Hayır, bu sene 71'lilerin, 72'lerin.
benim tanıdığım başkaları da var.
71'li Elon Musk gibi siz kazanacaksınız.
O da diyor ki ya bu 64'lerin
Tabii kazandık.
Risk alsınlar mı diyorlar?
Ödül alırsanız bana çiçek mi ısmarlıyorsunuz?
64
Çiçeğin fazla...
çiçek mi ısmarlamak ne demek?
Ben çiçek toprakta çiçek ısmar iddiaya giriyorum. Öyle kazanıyorum. Küçük
Ne?
Ben ısmarlayabilirim efendim size.
iddialarım var. O da bir. Tamam teşekkür ederim.
Evinizi de
Komşum.
Bir dakika,
biliyorum.
Siz ödül mü alacaksınız?
bir dakika. Konuşmadan önce kaçlısın ilk önce. Onu...
Ben söyledim 81'li herkesi idare eder dedi
Abi. 81'li ortalığı toplar.
Hayır bir dakika.
Cansel.
Onların oyundan Cansel mi ödül alacak?
Ya bu oyun ödülü alma olasılığı
Ya ne ödülü, bir dakika
O
Temmuz'da
ya.
oyun ödül
konuştuk.
<laughs> Bismillah.
alacak. Onların oyunundan Cansel ödül almayacak.
<laughs> Daha bir dakika.
Bu hanımefendi ama 71'ler kazanacak.
Dedi 64'lü.
Hayır, Cansel almayacak.
Ama 71'li ve Başak.
O alacak.
Peki tamam.
O çünkü bu oyunda ödül ya da bu filmde ödül, yani orijinal filmde de Kathy Bates, James Caan değil.
Ya. Kathy Bates alıyor. James Caan yok. O yazık, ayakları <laughs>
Şimdi ben şunu ekranlarda söyleyebilir miyim?
kırık ayaklı da.
64'lüler risk almasın 2025 yılında.
Ama bir genişletin risk ne demek mesela Okan Bey
Hayır, risk almamak ne demek? Yani eve kapanıp
Risk ne demek?
için?
oturacak mıyız?
Aynen öyle, bitki
Mesela 84'lünün
Nedir yani?
çayı, evde kapanıp oturuyorsun.
aldığı riski siz almalı mısınız?
Mesela büyük bir tiyatro oyunu yapıyorlar şimdi.
Hayır. Oyun ama başka şimdi bir orta...
O risk sayın Dracula sayılmayacak mesela.
Hayır ama şimdi o zaten kendi profesyonel alanı.
Okey.
Evet.
Ha.
Ama şimdi bir...
Dışına çıkmayın diyor
Yo ama
Evet.
Okan Bey.
2024'te çıkardı oyunu. O yüzden sorun yok.
Evet. Şimdi iki...
2025'te bak yok
Kızım bak her söylediğin çıkıyor. Yarın bir kamyon mamyon çarpar.
Aşk
Ondan sonra...
O
öyle değil.
olsun, öyle bir şey değil.
niye risk olsun
Risk o
Ha değil değil
canım? Risk ne demek?
değil ki.
değil.
O risk değil.
Risk ne?
Risk nedir? Şimdi siz bir anda bu oyununuz devam ederken bir anda çok güzel bir proje gelebilir ya da bir yatırımcı ya da bir ortaklı projeye girersiniz. Aynı anda yapmaya çalışırsınız.
Benim o projeye falan girecek param yok.
Yok. Yok. Ama belli olmaz.
Televizyon kanalı açarsınız mesela gibi hani.
İşte bu.
Büyük ve başka bir yatırım yapmayın diyorlar size.
Yardım ettiğiniz için 81'ler hep ortalık topluyor demiş miydim?
Çok teşekkür <laughs> Çok teşekkürler.
Trump'ı da kızı toparlayacak. O da 81'li. Yani astroloji bugün Trump yine ortalığı karıştıracak.
Trump'ı kızı toparlayacak pek şey yok ama. Aa, normal.
Ha, ne olacak şimdi dur.
Bir dakika, kim 81'li?
Ha, şimdi ona geliyorum bak.
Ben
Kızı Ivanka.
Dur.
Hayır bir dakika,
81'liyim.
Şimdi
Ha, Ivana Trump 81 la.
Şimdi astrolojiye nasıl bakıyormuşuz?
Aynen. Onu sen biliyorsun.
Bir sadece takım yıldızından, burçlardan bakmıyoruz. Okan Bey Koç burcu diye, Yeşim Salkım Koç burcu diye ya da Nurgül Yeşilçay Koç burcu diye hepsinin üçünü aynı yere mi koyuyoruz? Hayır.
lütfen beni onlarla aynı yere koymayın.
Koymuyoruz.
Onlar Koç burcu değil.
84'lü sizi biz şimdi Meta'nın sahibiyle aynı yere mi koyacağız?
Çok severim bu arada. Neyin sahibiyle?
Hayır. Meta'nın sahibiyle aynı yere mi koyacağız?
Meta'nın sahibiyle ben onu aynı
Koyalım. Ben
Koyarız
yere
istiyorum.
inşallah.
koyamam zaten.
<laughs>
O herifi hiç sevmiyorum.
Ama haritası, şimdi burç 12 çeşit insan olacaksa zaten o zaman eğlenebiliyoruz astrolojiyle. O zaman esprisini yapalım. 12 çeşit insan, 12 çeşit mutfak aracı yok ki 12 çeşit olsun ya da 24 çeşit olsun.
Ben size bir şey sormak istiyorum. Bu tabii ki
Buyurun. Her köşe soruyu sorun bana.
sizin yaptığınız işle ilgili değil. Fakat ben...
Benim desek sadece. Benim çünkü aykırı olmamı
Evet. Peki siz bambaşka bir insansınız. Tamam, onu anladım.
uzaylı.
Şimdi ben şunu şey yapmak istiyorum. Tabii ki siz o ya basit yaklaşımlar içinde değilsiniz anlamında size. Siz diyorum. Sen diyeyim. Sen basit yaklaşımlar içinde değilsin. Ben şunu çok merak ediyorum. Bütün burçların işte iyi kötü tarafları var bilmem ne o bilmem.
Ben ama onu işte reddediyorum. Meslektaşlarıma saygı duyuyorum ama ben astrolojinin bir parmak izi olduğunu 15 yıldır anlatmak istiyorum.
Şimdi ben size bir şey sormak.
Buyurun.
Neden hırsız bir burç yok?
Var var var, ben yazıyorum kitaplarımda.
Var.
Peki ama genelde mesela yatakta başarısız bir burç yok.
Var, yemin ederim isim verdim
Var, var, var.
Anlatabiliyor muyum?
Okan Bey.
Mesela katil bir burç yok.
Var Okan Bey var. Var, var.
Yani hep böyle
Mail var, var, var.
Yazdım ben, isim verdim bak.
şeyler işte şüphecidir bilmem ne.
İsim isim kazanamazları söyledim.
Ama tarihine göre mi?
Keşke hepsi burada çıksa mesela.
Hepsi yılına göre. Sen 84 olduğun için
Yılına göre.
Katil de burada, hırsız da burada çıksa.
başarılısın. Burcunu bak biliyor muyum? Sormadım bile burcunu, değil mi?
O oğlak değil, uydurdum.
Neymiş Burcu?
Yükselenim Oğlak.
Ama yükselen tipini anlatıyor. Annene benziyor yüzün o kadar.
Hayır Burcu, peki Burcu ne sizce? Bir dakika.
Yüzün annene mi benziyor?
Bak Kova deme, dur onu soracak.
Ya tamam da.
Yüzün annene mi benziyor?
Değil. Sanırım.
Evet, teşekkür ederim.
48 saattir uyumuyorum. Az evvelki tartışmada gerçekten nerede olduğumu unuttum.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani
Bak
Canlı yayındayız bir de.
gerçekten. Öyle değil mi?
astrolog benim.
Ha bir de
Burcu.
Aa, canlı mı?
Abi de canlı yayındayız değil mi şu anda?
canlı yayında.
Tabii.
Bak burcunu sormuyorum.
Ve şeyimiz de yok. Daha da heyecanlısı dileğimiz de yok.
Ha o 8 saniye falan yanlış bir şey söylenirse o da yok.
O da yok. Mesela o kadın programlarında var. <laughs> Hani böyle arada Seda'da, Nigar Kanlı'da filan tam o sırada adam bir şey söylüyor. Sessizlik oluyor ya. <laughs> İşte orada hani ne dediğini duymuyoruz ama mesela. Yani ne dediğini anlıyoruz tabii.
Ben katılıyorum Çağla'nın programına, onda var.
Falan diye şey yapıyor. Bizde o yok. Yani bizde çıktı ağızdan gitti, bitti.
Gitti. İşte otomatik olarak Rabbim çok teşekkür ederim. Demek ki ondan bana bir kal geldi.
Evet.
Yani araya girmeye çalışsam saçmalardım çünkü. Rüyada hissettim kendimi.
Ben mesela acayip argo ve küfürlü konuşan bir adamımdır.
Aa.
Yani <laughs> yani hayır mesela burada yani canlı yayın olması mesela hepimiz beni geliyor. Ben bir de yayını yapan tip olarak sizin ağzınızdan çıkacak olanlarda da endişeleniyorum.
Evet.
Tabii.
Evet.
Evet, buyurun hanımefendi, özür dilerim çok kestim sözünüzü.
Yok ya, bir şey yok.
Aşk olsun bana her şeyi sor. Ben sizin burcunuzu astrolog olarak sormamama rağmen sadece yılınızı sormuştum değil mi? Astrolojide ben buradaki anlatmak istediğim bütün meslektaşlarıma, astroloji severlere, astroloji okur ve anlamak isteyenlere saygı duyuyorum.
Ama 15 yıldır kitaplarımda sadece ve sadece yıl araştırarak, daha gezegenlerin haritalarını açarak, spordan sanata, siyasetten dünya liderlerine kadar yıllardır onların doğum haritalarını o kadar senaryoyla okudum ki Trump'ın ortalığı Beyaz Saray'ı dağıttığında onun kim toplar diye 5 çocuğun haritasını çalışıp bir tane Ivanka'sı varmış 81'li. Onu gözüme kestirip ortalığı dağıttığında bu toplayacak diye adım adım yazdım. Yazdım. Ülkemizi de yazdım, siyaseti de yazdım, hepsini yazdım. Yerel seçiminden genel seçimine kadar hepsini hatim ettim.
Siz her şeyi biliyorsunuz. Sinir bozucu.
Bir şey sorabilir miyim?
Çalıştım diyelim, çok çalıştım.
Bu şey gezegen sayısı bilmem kaç milyar gezegen sayısıyla
Buyurun. Biz dünyaya yakın olanlara ilgileniyoruz ama.
beyindeki nöron sayısı aynıymış. O doğru mu? Siz daha iyi biliyorsunuz.
Doğrudur. Ben karşılığı olduğunu inanıyorum ama benim ilgilendiğim dünyaya yakın gezegen hareketleri ve biz dünyaya yakın gezegen hareketlerine bir tanesinin esprisi de vardı. Plüton'u gezegenden saymıyorlardı, hatırlayın.
Cüce gezegen.
Cüce gezegen diye. Sonra NASA reddetti. Sonra geri aldı. Ama ben ondan hiç ısrarlıca Plüton'u yazmaya devam.
Evet, çok üzülmüştük Plüton hakkında.
Ben NASA'ya da inatlaştım böyle. Bu benim inadım herhalde.
NASA'nın bundan haberi var mı?
Yok yok yok.
Peki.
Ama Trump'ın haberi var. Dünkü yazdıklarımdan Kennedy gibi olaylar başına gelebilir diye gittim DM'den
Ama şey vardır.
Trump'ın nasıl haberi var?
Trump'ın nerede haberi?
yazdıklarımı Ivanka'na ve ikisine de attım. Dedim ki bakın dedim, hani Amerika başkanına bir daha suikast yapılırsa seçilecek ve suikast.
Yapıldı zaten.
Hayır hayır, seçildikten sonra yapılacak.
Aa, böyle
Aa.
Peki
bir şey mi
Bu bir iddia.
bir şey söyleyeceğim.
yazdın?
Sizden izin istiyorum sizin için. Şimdi sizi Twitter'da Tweet Burç'tan mı bulacağız?
Evet, hep tweet burcum. Twitter.
Tweet Burç.
Tweet burcu.
Yani Twitter'da Tweet Burç yazacağız, sizi bulacağız.
Her yer. Aynen.
Peki şimdi siz diyorsunuz ki birkaç madde.
Her gün anlatırım. Buyurun.
Venüs, Uranüs 150'liği 1985 doğumlu Muhammed bin Salman Al Saud ile 1946 doğumlu Donald Trump'ın buluşması 25 Şubat 2025 tarihine kadar gerçekleşecek. Orta Doğu'da yeni siyasi paktlar oluşabilir dediniz.
Çok iddialı.
Çok iddialı gerçekten.
Evet.
Bin Salman 85'li Satürn Akrep, 46'lı olan Trump'ın zaten bence en büyük şovmen ve oyuncu olduğunu düşünüyorum. Orta Doğu yeni bir bakış açısı getirecek ve 85'li de aslında haritası o kadar iddialı ki Atatürk olacak orada.
Zaten hali hazırdaki kralla zaten buluşup şeyle beraber küreyi tutmamışlar mıydı? Işık saçıyordu filan.
Evet.
Zaten o var zaten.
Ama o bir şovdu. Şimdi çok daha başka bir olay var.
Şimdi başka bir şeyin
Yatırımlar var.
Başka bir şey değil.
arefesinde miyiz efendim?
Evet, aynen. Üçüncü Dünya Savaşı'nın nasıl başlayacağını ve nereden toparlanacağını ve sınırları yeniden dizayn edecekler. Trump'ın ilk hareketi Avrupa'ya baskı kurmak olacak. Ben Trump destekçisi değilim. Ben Joe Biden'ın da destekçisi değilim. Ama bildiğim bir şey var ki Amerika'nın ekonomik olarak bir başka döngüye girdiğini, Bu döngüye girmesi de silah desteğini özellikle dünyaya ve etrafa desteklemeyeceğini, bu da bizim ülkemizi yakından ilgilendireceğini işaret ediyor. Çünkü PYD'ye, bunun benzeri örgütlere asla ve asla silah desteği ve maddi destek vermeyecek. Bu da bir yerde maşa olarak bilinen örgütlerin artık 2025'te bitimine gelecek. Ve ben de evet, güç dengesi de değil, silah desteği aradaki o küçük yapıların hepsini yok edecek.
Güç dengesi değişmesi demek tabii.
Dolayısıyla da Amerika'da vergi, ABD'de silahla ilgili Ukrayna'daki savaşın hikayesi, Putin'le yapacağı tekrar işbirliği, şu bizim 3 yıldır gördüğümüz savaşın, adım adım gelen savaşın, işte Kıbrıs'ta mı acaba bir şey olacak, Akdeniz'de mi tuzlu suda yanacağız, biz ne olacağız, savaşa mı çekileceğiz, İran'ı mı bölecekler? Bunları aslında çalışıyorum. Neden bunları çalışıyorum? Ben de Koç burcu'nun aşk hayatını yazabilirim. Ama 2012'de ekranlara çağırdığımda beni sizin gibi değerli sunucular, Mayalar, Şirince'de kıyamet kopacak, buraya Tom Cruise gelecek, emin misin gel söyle dediler. Geleyim ama patlama çatlama bir şey olmayacak. Ben onu söylemeye geleyim dedim. Gittim yayını anlatmadım ki dedim bir dakika, bunun kolektif etkisi var. İnsanlar başka şeyleri konuşacak.
Deprem ne zaman abla?
<laughs> Trump'tan şeye geçtik.
Trump?
Şimdi 2025 yılında 5 gezegen yer değiştirecek.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Kolektif gezi.
2025'te.
Evet.
Evet.
Önce 26 Kasım'da bir gezegen yer değiştiriyor. Sonra 4 gezegende gizli gizli 2025'in gizli bölgelerinde burç değiştirecek. Ve bu burç değiştirmeleri daha önce ne zaman yaşansa deniz tabanlarında hareketlilik yaşanmış. Ama astrologlar hiçbir şekilde depremin yerini ve adresini bilemez.
Tabii ki. Tabii ki zaten fazla iddialı olur. Bir de toplumsal olarak
Bu şey yapay zeka doğru
İnfial.
sakıncalı infial yaratacak şey.
Evet.
bilebiliyormuş. Yapay zeka ile bir şeyler yapmışlar. Bilebiliyormuş. Bir gün önceden falan filan.
Onu bizim bir Türk'ümüzün çalışmaları yüklemiş bütün hepsini.
Evet. Ha.
Öyle bir bilgi var ama tam olarak ben de okudum ama
Ben de işte bilmiyorum yani böyle bir şey duydum ben. Ben okumadım bile. Duydum
Özür
araştırdığımda şey gelmedi.
sadece.
dilerim, vaktimiz kalsın bütün öngörüler için diye söylüyorum.
Vallahi.
Öngörü demem yanlış mı?
İstatistik, astroloji istatistiği.
Peki.
Çünkü astroloji bir döngü üzerine kuruludur.
Şimdi devam ediyorum. Kasım ayı sert rüzgarlarıyla dünyayı kasıp kavuracak. Bir de edebi söylüyorsunuz.
Evet, tabii çok seviyorum.
Yani mecazlar var filan.
Evet.
İnsanların birbirlerine karşı olan sert tavırları sosyal hayatta büyük sorunlara ve yüzleşmelere sebep olabilir. Yılın sondan bir önceki ayı olan Kasım ayı çözülememiş problemleri, yeni başlangıçları içerisinde saklıyor. Şimdi ne dedin? Zaten böyle.
Sesinizi o kadar seviyorum ki bunu böyle paylaşıp paylaşıp koyuyorum, biliyor musunuz sonra?
Peki, peki. Kasım ayı neleri ortaya çıkaracak? Kayıt altına alınmamış sorunlar, Geçmişten gelen hukuki yükler, sağlık ve yaşam tarzı konuları, insan ilişkilerinde derinleşme ve yüzeyselleşme, gözlem yapmak, az konuşmak, çok dinlemek. Bu Kasım arafları bitiren bir Kasım olacak. Allah Allah.
Çünkü 26 Kasım'a Plüton taşınıyor ya, biraz da o yüzleşmeleri de getiriyor.
Bizi bir döngüye dahil edecek Kasım ayı, hepimiz savrulacağız, çalkalanacağız. Biraz dengemizi de kaybedeceğiz. Peki şimdi bu söyledikleriniz, bu açıklamaları İsviçre'de yapmış olsaydınız <laughs> insanlar paniğe kapılabilirdi. Fakat bizim gibi
<laughs> Survivor bir ülkede.
Her gün, her gün.
bu faciada yaşayan insanların, yani sen ona dediğin zaman ki dalgalanacağız,
Ama yok, ben içinde açıyorum hocam.
Dalgalandığımda durulmuyorum yani.
Yok ama açıyorum içini.
kasıp kavrulacaksın her
Aa.
Yok yok.
gün
Günahımı alma. İstanbul dedim ki Haziran'dan bu yana belediyelere kayyum atanabilir. Atandı.
mı dedin?
Böyle mi dediniz?
Dedim, dedim, dedim hocam dedim.
Nerede dediniz efendim?
Vallahi yazılarımda dedim.
Niye yapıyorsunuz böyle şey?
Ve geç...
<laughs> Belki siz dediniz diye oldu.
Belki acaba sizi takip
Yok
Evet, olabilir.
edip
Hemen
hocam ya.
Ya
suçu
yapıyorlar böyle
Murat,
peki bir dakika Oğuzhan,
şeyleri.
yani ben Sayın Murat Kurum
benim anlamadığım bir şey var. Özür dilerim, samimi sormak istiyorum. Mesela bir haritaya bakıyor ve diyor ki kayyum.
<laughs> Ya inanılmaz. İnanılmaz.
Belediyeye, hangi belediyeye, bir dakika oradan bakıyor.
o kadarını bilemem.
Mesela hemen oradan gidiyor.
Bak ama
Mesela diyelim ki hangi belediyeye kayyum atandı şimdi
Belediyeyi de biliyor.
Esenyurt.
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 Bakıyor Esenyurt.
Aa.
hepsini böyle adım adım yazıyorum.
Esenyurt'un haritası. Esenyurt'a kayyum.
Bir de senin sesinden dinleyelim. Nasıl demiş kayyum atınacağını?
Yani onu
Oğuzhan okusana.
Oğuzhan lütfen oku.
açmadım ama Kasım ayının
Oğuzhan okusana.
Başka bir şey var bu.
başlıkları var.
Ha.
Kasım ayı sert rüzgarları ile dünyayı kasıp kavuracak.
Şimdi okuduk.
Şu başlıkları şuraya okuyun isterseniz, neleri etkileyecek.
O değil mi? Diğeri mi? Aynı başladı diye düşündüm ben.
Ha.
Neleri etkileyecek.
Front end, back end çalışanlar, teknoloji marketleri, forum ve sözlükler,
Frontend backend çalışan bu.
Ben çalışıyorum.
bilişim
Tenisçi bu.
Forehand ve backhand'im çok iyidir.
sektörü, video oyunu satın alma platformu, yeşil enerji ve sürdürülebilirlik, konsorsiyumlar, uluslararası KKKK
Backhand'im forehand'imden daha iyi.
Ay bu deli, ay bu deli ayol bu yani.
hepimizi kapsadı bütün. Hepimiz.
Peki neden bunu yazdım?
Fon
Ne de ama çok
Şunu başlığını
danışmanlığı veren şirketler.
farklı şeyler.
anlatabilir miyim hocam? Derdim verilerimiz yani dünyada da yani söyleyemiyorum ama şu kullandığımız telefonların Android gibi şunlar gibi telefonlar hacklenebilir.
Tebrikler.
Hacklenmelerden sonra bunlar
Patlatılabilebilir artık, neler gördük.
Ya.
dökülecek kasırgasıyla, Kasım kasırgasıyla yılın ayın sonuna kadar. Biz bu arada 8 Kasım'dayız, 9'a geçiyoruz. Geçmiş bile olabilir, saate bakmadım.
Hayır geçmedik daha.
Ha, tamam, yani ben şurada 20 günlük bir temayı anlatıyorum.
Geçtik.
20 günlük oyun sahnelesem köşeyi belki daha rahat anlatır ve dönerim. Bu kadar risk almam. Çünkü biz açık kaynak olmaya doğru gidiyoruz. Hatta şu elma markası olan bile kapalı kaynak bile açılacak.
Hangi dediniz? Ne markası? Hiç anlamadım.
Elma markası.
Yahu evet tamam.
Hı, tamam.
Ha.
İyi olur. Herkes de tiyatroya gider.
Açık kaynak.
Tiyatroda
Peki mesela
Açık kaynağı.
Hep bize dönüyor değil mi?
size daha kişisel bir soru sorabilir miyim?
izlesin herkes.
Tabii ki.
Birçok şeyi tahmin ediyorsunuz. Çünkü geçmişte yaşanmış işte gezegen hareketleri, bugünle bağlantıları, döngülere bakıyorsunuz.
Döngülerini çalışıyorum.
1942'de şöyle bir şey olmuş ve dünya böyle etkilenmiş. O zaman 2024'te de böyle bir hareket olursa dünya şöyle etkilenir deyip enteresan bir başlıkla insanlara altı dolu yorumlarda ve tahminlerde bulunuyorsunuz ya da öngörülerde bulunuyorsunuz. Peki bu konuyu tamamen tatava olarak nitelendiren insanlara ne şekilde yaklaşıyorsunuz?
Saygı duyuyorum. Hiç cevap vermiyorum.
Gerçekten böyle peki kızıyor musunuz? Hayır canım ben bununla küfür et, ondan bahsetmiyorum.
Küfür eden de oldu, hakaret eden de oldu.
Mesela ben yıllar boyunca bu işe gerçek anlamda bir tatava olarak baktım.
Hiç cevap vermiyorum.
Sonra kendimi çok iyi hissettim, fark ettim. Yani mesela Babala TV, kendimi iyi hissettiğimi fark ettim okuyunca ve dinleyince.
Neyi fark ettin? Ha. Ha.
Mesela Babala TV'nin bir astroloğu var. Nasıl oldu? Bir programa davet ettik elbette çünkü çok izleniyorsunuz. Gerçekten inanılmaz izleniyorsunuz.
Ben onu bilmiyordum vallahi.
Biz de bu reyting dolayısıyla dedik ki ne güzel bir program çıkar, konuşuruz. İşte depremler, daha memlekette deprem de olmamıştı o dönem. Yakın dönemde olmamıştı en azından. Onu konuşuruz vesaire. İnsanların ilgisini çeken bir yılbaşı programı yaptık. Tanıştık. Müthiş bir beyefendi. İnanılmaz yazıları var. İnsanın gerçekten hani morali bozukken bile ya da işte teşviğe ihtiyacı varken teşvik eden yazıları olan bir beyefendiydi. Bir gün böyle bir yine memlekette gündem oldu. Tweet atacağım. Atacağım yani. Tam böyle yazarken yukarıdan şlaks diye bir bildirim geldi. Bugün tweet atma diye.
Yok o kadar değil ya. Öyle değil yani.
Ben o kadar etkilendim ve fırlattım telefonu bir kenara.
Tamam. <laughs> Çok güzel. Ben
Bir daha da tweet. Ama sonra şunu fark ettim. Mesela yanlış anlamayın. Tabii ki elbette yıllardır anlatıyorsunuz, çalışıyorsunuz ve hani yanılma oranınız da çok düşük gördüğüm kadarıyla.
ya %20'ye kadar düşürdüm.
Anladım. Harika. Mesela benim astrolojinin bendeki yeri de şu. İyi hissetmek. Arıyorum ve şey diyorum. Ya 20 gün sonra bir iş yapacağız biz. Nasıl görünüyor diyorum. Çok hoşuma gidiyordu bu soruları sormak.
Evet ama ben kendimle ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Lütfen, tabii ki elbette.
Sözünüzü kesiyorum.
Estağfurullah.
Siz nasıl iyilikten şey yapıyorsunuz?
Hı hı.
Ben bir bedava yazıyorum. Benim ofisimde bir yığın editörüm var. Benim içeriklerimi toplamaya çalışıyor.
Öyle mi?
Ben ilk defa Türkiye'de Okan Bayülgen'i çok sevdiğim için burada anlatayım.
Çok iyi.
Grafik tasarımcım var, editörüm var.
Canım yok.
Oturuyorum saatlerce yazamadığım yerde konuşuyorum, sesimi döküyorlar. Onlara istihdam yapıyorum. Bedava her gün doğurduğumda, öldüğümde, güldüğümde, pandemide, Covid'de anlatıyorum. Altınını, gümüşünü bütün kadınlara, milyonlarca insana erişim oluşum. 48 milyon, 50 milyon görüntülenmem var.
Müthiş, müthiş.
Ve sonrasında dönüyorum. 3 ayda bir danışmanlık almayıp motivasyon için bana sırf randevu alıp para verene randevu vermiyorum. Bunu beni izleyenler, çok eski danışanlarım bilir.
Öyle mi?
Neden? Çünkü diyorum ki ben motivasyon koçunuz değilim.
Evet, zaten onu söylemeye çalışacaktım. Yani ben iyi hissediyorum çünkü bana belki de iyi şeyler söyleniyor ama masaya oturduğumuz andan beri işte aslında böyle gerçekten bak bir taraftan tatava diyorum ama bir taraftan da şu şekildeyim böyle ağzınızdan çıkacak cümlelere bakıyorum böyle ya iyi bir şey söyleyecek mi acaba diye.
Evet. Ya söylemediğinde tabii.
Çünkü
Okan Bey belki büyük bir yatırım yapamayacak şimdi
Şimdi astrolojinin adı aslında ne oldu?
Ya benim yatırım
64 diye bitirdi.
İyi.
yapacak halim yok.
Bak şimdi gördünüz mü astrolojinin adı ne olmuş astronot? İyi bir şey söyleyecek mi? O kadar ihtiyacımız var ki ama ben Fransa'daki Macron'un da seçimini yazıyorum.
Tabii ki.
İşte bu Bin Salman'ın aslında neler çevirdiğini de yazıyorum. Ondan sonra İran'ın bölünmesini de yazıyorum. Aslında dünyanın hepimizi ilgilendiren bir ortak noktadan geçtiğimizi aktarmak istiyorum. Ve elimden geldiği kadar da motive etmeye çalışıyorum. Ben de gençleri motive etmeye çalışıyorum. Ama Koç burcuna bugün imza atma, Aslan burcuna yarın kimseyi sevme yazma. Ve yemin ederim, bak yemin ediyorum, Türkiye'nin önünde yemin ediyorum. Ben 17 yıldır her gün günlük yazıyorum ya. Haftalık yazıyorum ya. 2 çocuk doğurdum, Covid oldum, o oldum, bu oldum. Size geldim 40 günlüktü, gene anlattım derdimi.
Ya bir enerji var işte dünyada.
Emek veriyorum yani.
Onu kullanmayı bilemiyor insanlar. Belki de siz de onları böyle bir şekilde yönlendiriyorsunuz.
Ben aslında Türkiye'de en işte 2012'de bunu anladım. Dedim ki biz anlamadığımız bir yere yürüyoruz.
Bir yere yürüyor, evet.
Ve 2019'da sarı kitabımda dedim ki bir mikrop 20. 21. yüzyılın ruhunu sıkıştıracak. Hiç unutmuyorum, bir yayın evine gittim, önüne oturdum. Dedim ki ben siyah kitap çıkaracağım 2020'de. 2019'da çıkarmam
Peki
Biz yolda
lazım ki.
sizin aklınıza nereden geliyor bir mikrobun veya bunu
konuştuk mu?
Çünkü gökyüzü el yükseltince siz de yükseltiyorsunuz.
nereden buluyorsunuz, görüyorsunuz mesela?
Diyor ki
Ne dedin?
El yükseltin.
gökyüzü el yükseltince siz de el yükseltiyorsunuz.
Evet, ben de bir şey. Ben bunu çeviremem mesela.
El yükseltmek.
Ama abi hayır yani.
Çok havalı. Gökyüzü el yükseltti Okan Bey.
Hayır bunu bir yerde mi okudun, sen mi uyduruyorsun bunu?
Şimdi ben uyduruyorum. Ben kendim uyduruyorum. Bu sorunu.
E ama sen baya baya bir nedir?
Edebi bir yanı var
Edebiyat,
Evet.
yazdıklarının, evet.
Hayır yani gökyüzü el yükseltiyor.
şair, şiir.
Allah Allah.
vay canına yani
Şimdi
Ya romansi?
Oui.
evet ve daha kolay idrak işte aslında.
Exactement.
Ama gökyüzü el yükseltiyor deyince anlaşılıyor. Dediği doğru.
1776'da yılında olan bir gezegen hareketini araştırıyorum. Ya da 1500'de olmuş en son. 1500'de veba varmış. Dedim ki arkadaş, ha ben oradakinin bakıyorum hiç kimse de
Sonra İspanyol gribi bir bakıyorsunuz eşleşiyor.
Aynı gökyüzü hareketleri.
ortada yok ve ben 2018 kitap yazacağım ki 2019'da okunsun.
Kaç kitabın var tatlım?
15. Her sene aralıksız çıkar.
Yalnız biz asıl soruyu sormadık Okan. 2025'te ne olacak şimdi?
Ya ne soruyorsun? Ben onun şeyini yapacağım bir kızı tanıtalım yani.
Ama onu biz yılbaşında gelir anlatırım.
Bizim bir de öyle bir görevimiz var.
Girizgahını yapacak
Ve
25 tane kitabı varmış.
Cansel.
Onu bırak.
15.
Orada gelmiş.
ama burada yakalamış ya, yani soralım bir şey alalım.
Hayır doktora bel ağrısını soran
Ama siz 71'lisiniz.
Baba
Ya
adam gibi dur.
oluyor,
Siz
bana değil, genel
baba oluyor.
kazanıyorsunuz.
Eyvah yine başladı aynı konu.
Peki kısa bir ara.
71'liler.
Stüdyoda gerginlik. Kısa bir ara hemen dönüyoruz. Evet.
genel anlamda yani.